Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Magirus'umuzun yanındayız. Aylar öncesinden bu araca başlamıştık hatırlarsanız. İlk iki aşamasını ben zaten video çekmiştim. Bu üçüncü bölüm. İlk iki aşamasını yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz. Şimdi dışını bir göstereceğim sizlere. Ne bitmiş ne bitmemiş. Ondan sonra içerisine geçeceğiz. İçerisi zaten hiç bitmedi. O zaten dizayncıya gidecek. İçerisi komple yapılacak. Ama dışını bir gezelim. Araç ne aşamada onu sizler için bir gösterelim arkadaşlar. Şimdi gelin. Ama öncesinde bir aracın yapılış videolarını izleyin. Ne aşamalardan gelmiş, nasıl gelmiş. Ondan sonra aracın dışarısına bakarız.
Suat Ustam kolay gelsin.
Sağ ol Mahmut Usta.
Bu pütür ne işe yarayacak?
Bu pütür hem çürümeyi engelleyecek hem ses yalıtımı.
Bu pütürün üzerine ne koyacağız?
Pütürün üzerine alüminyum folyolu yanmaz. Yanmaz amyant koyacağız. Cam yine.
Yan böyle mi oluyormuş işte?
Aynen o şekilde. Onun üzerine de sünger koyacağız.
Yani motor sesini buradan keseceğiz. Ona çalışıyoruz.
Aynen o şekilde abi. Amacımız o. Motor sesi.
Orijinallerinde bunların pütür falan var mıydı?
Pütür yok. Direkt boya var.
Direkt boya var. Üzerine bir kaplama vardı ama otokar tarafından yapılmıştı.
Ya, orijinal kaplaması var. O kadar mukavemetli bir şey olmadığı için biz değiştiriyoruz. Bizim arabamız özelliği var.
Yani ses özel olacak.
Özel olacak.
Ses gelmeyecek diyorsun yani.
Aynen o şekilde.
Yani bu pütür de sesi engelliyor da.
Aynen o şekilde.
Hadi elle kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Ön tabın tahtasını yaptık. İzolesi yapıldı. Saz üzerine kaplandı. Şimdi tahtayı koyuyor Suat Usta. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz Mahmut Usta.
Tahtamızı da koyuyoruz. Altına çekomastik çekildi. Ses olayı tamamen düşecek. Saz, sazın üzerine izole, izolenin üzerine tahta, tahtanın üzerine çekomastik, hepsi beraber yapışıyor. Bu da ön tarafın izole yapılmış hali.
Suat Ustam bordo sazı çekiyorsun. Kolay gelsin.
Aynen abi, sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Amin amin.
Bordo sazımızla çıkıyoruz. Hadi bakalım güle güle kullanırız. Allah kaza bela vermesin.
İnşallah inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah. Böyle bakıyoruz arkadaşlar. Arabanın içi de bitmek üzere. İşte saclarımız. Arabanın da içi arkadaşlar. Saclamaya da başladık. Artık işi kolayladık gibi bir şey. Adnan Ustam kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Aracın etrafını bir gezelim. Musluk hali bu durumda.
Evet, şimdi aracımızın dış kısmının %99'u bitti. 2000 model aracımız. Tekrar hatırlatmam gerekirse diye söylüyorum. 2000 model. Aynalarımız aynı şekilde krom kaplanmış. Buralar böyle yine krom olmuş. Silecekler takılacak. Dediğim gibi %99 bitti. Ufak tefek eksikleri var. Silecekler de aynı şekilde krom olacak. Final bölümünde daha detaylı aracı inceleyeceğiz. Motorunu vesaire ne olmuş ne olmamış. Burada da krom takılmış. Aynı şekilde farlar falan krom olmuş. Aracın rengi böyle kapalı bir bordo. Hani gölgeye çekince biraz siyah gibi görünüyor ama aslında genel olarak baktığımız zaman aracın rengi bordo. Kromlar bence araca gitmiş. Birazdan Mahmut Usta ile de vesaire konuşuruz. Ne yapılacak ne yapılmayacak içerisinde onlara hep beraber bilgilerini alırız. Yine burada <laughs> basamaklarımız, jant kapaklarımız vesaire krom olmuş. Üst tarafta klimamız var. Kliması yalnız çok güzel soğutuyor. Onu şimdiden ben size söyleyeyim. Bagaj kısmında aracın işte aküsü vesairesi mevcut.
Burada da yine krom çamurluğumuz yer alıyor. Şimdi arkasına bir bakalım beraberce. Arka tasarımı da güzel olmuş ama. Bayağı hoş olmuş bana soracak olursanız. Jaluzimiz var özellikle. Bu jaluziler de motorlu olacak. İçerisine birazdan bir bakarız. Onu da size söyleriz. Arkası çok güzel olmuş. Ben arkasını <laughs> ön tarafından daha çok beğendim. Bir de şurada size bir detay daha göstermek istiyorum. Şurada şöyle kapımız tek olmuş. Açılış falan bayağı güzel, bayağı keyifli oluyor. Şimdi
Açma kapama yapalım.
bir açabilir misin abi? Şimdi kapısını açacağız.
Daha geriden çık, daha geriden çık.
Şöyle.
Komple canlı alalım.
Aynen. Kumandadan da açılıyor. <laughs> Otobüs gibi oluyor. Bir içerisine bir bakalım. İçerisi bitmemiş ama içerisinde ne yapılacak ne yapılmayacak onların bilgilerini sizlere veririz. Şimdi aracın dış kısmı da bitti. %99'u bitti. Ufak tefek eksikleri var. Artık buradan araba direkt dizayncıya gidecek. Çok uzun bir video olmayacak. Aracın genel olarak ne durumda olduğunu sizlere göstermek istedim. Çünkü çok merak ediyordunuz. Yorumlarda falan çok yazıyordu. Bu araç ne oldu, bitmedi mi diye. Aracın durumu bu. Yani pandemiden dolayı falan biraz uzadı. Ara biraz açıldı, farkındayım. Ama inşallah bundan sonra 2 ay falan sürecek bundan sonraki aşama. Yani 2-3 ay sonra Allah nasip ederse biz yine final videosunu çekmiş oluruz. Burada bakın torpidomuz da bir önceki kasanın torpidosu, haberiniz olsun.
Üçüncü bölümümüze hoş geldiniz. Aracımızı bitirdik. Bayağı bir uzun zaman oldu. Arabada çok büyük değişiklikler yaptık. Arabayı şaseden, frenlerden, elektrik tesisatı, taban, çift tavan, izolasyonlar, çift cam, içinde jaluzi, arabanın %90'ını bitirdik. Göründüğü gibi arabamız test sürüşlerimizi yaptık. Şimdi dizayncıya gidecek arabamız. Arabanın içi 9+1 olacak koltuklar. İçinde bittiği zaman onları tekrar hep beraber göreceğiz.
İnşallah abi, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. İnşallah.
Arabanın dişi hakkında işte aynalarımız ısıtmalı,
Aha.
motorlu. Ön tarafımız krom panjur. Farlarımız krom çerçeve yapıldı. Buralar krom çerçeve yapıldı. Camlarımız jaluzi perde. Arkada klimamız var, gel. İşte giriş bölümünde böyle perdelerimiz, arka kapaklarımız. Dördüncü bölüme buluşmak üzere.
Aynen.
Şimdilik hoşça kalın.
Aynen. Hoşça kalın arkadaşlar.